Orucun yirmi altıncı günü duası. Allah'ım, bugün de bana Kadir Gecesi'nin sevabını lütfeyle. İşlerimi zorluktan kolaylığa dönüştür. Mazeretlerimi kabul buyur. Sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Bağışlayıcısın. Bağışlamayı seversin. Beni de affet.
Öyle pişmanım ki ben günahımdan, diz çöküp yalvardım ben Allah'ıma. Duyan çare bulsun benim ahıma. Ben günahlarımdan utanıyorum. Ben günahlarımdan utanıyorum. Pişmanım Allah'ım, beni affeyle. Bana bu cübbeyi sen nasip eyle. Tövbemde su gibi, sözüm söz benim. Kabul et kapından.